Herkese merhaba, ben Nilay Dalyan. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü kitabımız hayal ve eğlence dolu bir imkansız hayaller kitabı Murdo. Diyelim ki evde canınız sıkılıyor, çocukların da canı sıkılıyor, tatil günlerinde sıklıkla sıkılıyorlar. Bu kitap tam da size göre. Tabii sınıf içine anmadan geçemem. Bu kitap beşinci ve altıncı sınıflarda nefis bir yaratıcı okuma yazma kitabı olacaktır. E tabii ilkokul yaş grubunda da Murdo'nun kitapta anlattığı her bir hayali okuyup eğlenebilirsiniz. Siz en iyisi yazın bu kitapla eğlenmeye başlayın. Okul açılınca da öğretmenler sınıflarına dahil etmeyi ihmal etmesinler. Kitap bir yeti olan Murdo'nun ilk hayaliyle başlıyor. Kitap boyunca büyüleyici ve farklı illüstrasyonların eşlik ettiği elli dokuz farklı hayal okuyoruz. Şiir ve sözcüklerle örülmüş bir hayal, harf oyunlarına kapı aralayacak bir hayal, sınıfa atasözlerine davet edecek bir hayal ve Murdo'nun daha birçok hayaline yer verdiği çocukların kendi hayal dünyalarından çok şey bulabileceği bir kitapla karşı karşıyayız. Peki sınıf içinde bu kitapla neler yapılabilir? Nasıl etkinliklere dahil edilebilir? Türkçe dersi yaratıcı okuma etkinliklerinizde Murdo'nun bir hayalini seçip sen olsan ne yapardın sorusunu sorabilirsiniz. İçlerinden bir hayal daha seçip inceleme yapabilirsiniz. Örneğin Murdo'nun ellinci hayaline şöyle bir bakalım. Bazen aklım bulanır, her şey tepetaklak olur. Hayallerim bir kitabın sayfaları gibidir ve aralarına bir hayal kırıklığı giriverir. Hep bunları birine o ya da bu şekilde anlattığımı hayal ederim. Ama hayal kırıklığımdan hiç söz etmem. Çünkü söz edersem hayal kırıklığım daha da büyür. Bunun için bulduğum çözüm önceki sayfada gizli. O sayfayı okuyan kendini benim yerine koyabilir belki. Buradan yola çıkarak hayal kırıklığı ne demektir, ne zaman hayal kırıklığı yaşarsınız soruları üzerine bir duruma hikayeleştirmelerini isteyebilirsiniz. Görsel sanatlar dersinde kendi seçtikleri bir hayvanı Murdo'da gördüğünüz tarzda resimlemelerini isteyebilir, geometrik çalışmalar yapabilirsiniz. İngilizce dersinde kendi hayallerini anlattıkları bir afiş tasarlayabilirler ve drama etkinliklerinizde yine Murdo'nun hayallerinden faydalanabilirsiniz. Murdo'nun ağır çekim bir filmde olma hayalinden esinlenerek bir filmi ağır çekim gibi canlandırma çalışması yapabilirsiniz. Ve gelelim P dört C'ye. Sınıfınızda P dört C oturumları yapıyor ya da yapmak istiyorsanız bu kitapta uyaran olarak kullanabileceğiniz birçok hayal bulabilirsiniz. Murdo'nun kırk ikinci hayalinden yola çıkarak bir oturum yürütebilirsiniz. Şimdi kırk ikinci hayale şöyle bir bakalım. Hep bir süper gücüm olduğunu hayal ederim ama o gücün ne olduğunu bilmiyorum. Görünmez olsam arkadaşlarımla oynayamam. Yenilmez olsam kazanma hırsı yer bitirir. Süper hızlı olsam yürürken salyangozlara eşlik edemem. Zamanda yolculuk yapmaksa beni andan, arkadaşlarımın yaşadığı zamandan koparır. Başkasına dönüşme fikri beni biraz endişelendiriyor doğrusu. Ne de olsa halimden memnunum.
Ben süper gücü olmayan bir süper kahramanım ama bu kimsenin bana süper murdo demesine engel değil. Peki tüm bu etkinlik ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz? Neden yapalım? Bu kitap M Y P'nin kimlikler ve ilişkiler teması içerisinde değerlendirilebilir. M E P müfredatı kazanımlarına baktığımızda ana dil okuryazarlığı ile karar verme ve eleştirel düşünme başlıkları desteklenebilir. Umarım evlerimiz ve sınıflarımız çocuk kitaplarının iyileştiren, geliştiren havasıyla dolar, taşar. Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle. Sevgiler.